Merhabalar. Yine hidrokombi test standındayız. Hidrokombimiz şu anda çalışır durumda ve e, hidrokombi cihazımıza bağlı dört adet P K K P altı yüze iki bin radyatör, yani sekiz metre tül P K K P yirmi iki radyatör bağlı sistem çalışır durumda. Hidrokombimiz gördüğünüz gibi e, boiler sıcaklığı altmış derece, reaktör sıcaklığı altmış derece ve radyatör sıcaklığımız elli derece giriş, kırk yedi buçuk derece çıkış. Yani sistem ısınmış, bulunduğumuz mahal ısıtılmış durumda. Sistem otomatik yapma aşamasında. Bütün bunları yaparken iki yüz yirmi volt on üç amper bir elektrik gücü kullanıyoruz. Bu da yaklaşık üç kilowatt elektrik enerjisine tekamül ediyor. Sistemin emniyet elemanları, tekrar çalışma pozisyonu. Burada bir açma kapama anahtarımız var. Burada reaktör ısısını gösteren bir termometremiz, kalorifer tesisat basıncını gösteren manometremiz ve boiler ısısını gösteren yine bir termometremiz var. Sistemin açma kapama düğmesi, pardon lambası on off pozisyonunu belirliyor. Termostatla e, bu basic model, yani elektronik kartsız model, manuel modelde bir termostatımız var. Diğer modelde bu dijital ve L C D ekran kartlı olacak. Sistem otomatik olarak kendi suyunu tamamlıyor. Su alma aşamasında buradaki ikaz lambamız, e, işaret veriyor. Buradaki lambamız sistemin kalorifer için çalıştığını, e, anlatıyor bize. Alttaki lamba arıza lambamız. Şöyle panoramik olarak tekrar basar, bakarsak kombimiz çalışıyor. Radyatörlerimizi görüyorsunuz. dört adet P K K P altı yüz radyatör, yani sekiz metre tül radyatör. Radyatör giriş ısımız gördüğünüz gibi alttaki termometre elli buçuk derece. Dönüşümüz de kırk yedi nokta yedi derece. Dönüşü de dönüş borusundan referans alarak görüyoruz. Tekrar göreceğimiz gibi on üç amper civarında, on iki buçuk amper civarında, yani üç kilovatın daha altında iki yüz yirmi volt elektrik kullanarak sistemi çalıştırıyoruz.